Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda da sizlerle birlikte madde analizi sürecinin içerisinde yer alan madde ayırt edicilik indeks değeri konusunu gözden geçirmeye çalışacağız. Şimdi yine biz çok formüle bağlı kalmadan başlıklara bakıp birazcık anlam yakalayarak kendimiz işin içerisinden çıkmaya çalışabiliriz. Bakalım. Ayırt edicilik diyor. Şimdi düşünelim. Madde kimi ayırt etmeli? Belli işte. Madde bilenle bilmeyeni ayırt etmeli. Hepimiz şunu beklemez miyiz? Ben bir soru sorduğumda bu soruyu zihninde konuyu yapılandırmış, anlamlandırmış, özümsemiş çocuk cevaplandırmalı doğru bir şekilde. Ama konu hakkında fikre sahip olmayan, zihninde bu konuyla ilgili bir anlam yaratmayan çocuklar da yanlış cevaplasın. Yani bilmesinler. O zaman o soru bilenle bilmeyeni ayırt eder. Yani o zaman soru kaliteli bir sorudur diyebiliriz. İşte arkadaşlar demek istiyorum ki madde analizi ölçmek istediğim hedef davranışa sahip olanla olmayanı ayırt etmeli. Bir başka ifadeyle bilenle bilmeyeni ayırt etmeli demek. Şimdi düşünün bakalım. Ayırt etme dendiğinde aklınıza hangi dört işlem becerisi geliyor? Ayırt etme, aramızdaki fark. O zaman ayırt etme fark anlamına geliyorsa demek ki burada yapılması gereken işlem çıkarma işlemi. Bak formülü de böyle üretebilirsiniz. Seninle benim aramdaki fark. O zaman fark demek çıkarma demektir. Arkadaşlar yani şöyle düşünmeniz lazım. Madde güçlüğünden bir takım bilgilerimiz oldu. Burada bir takım yorumlar yapalım. Sonra tabii ki yine pratik ve örnek sorulara geçeceğiz. Diyorum ki bir sorunun ayırt edici olması için, yani kaliteli olması için bilen dediğimiz üst gruptaki sayı alt gruptaki çocuklardan fazla olmalıdır. Hatta aradaki fark çok büyük olmalıdır üst grup lehine. Mesela şöyle düşünün. Şu elim üst grup, şu elim de alt grup. Yani üst grupla alt grup arasındaki fark üst grup lehine büyük olacak. Aradaki fark ne kadar üst grup lehine büyük olursa madde o derecede böylece mükemmelleşir. Onu demek istiyoruz. O yüzden ayırt edicilik indeksi arkadaşlar bir anlamda üst grupla alt grubun farkına bağlıdır. Bu üst grup alt grup sayısı birbirine yakın olursa madde giderek kalitesizleşir. Biz bir maddenin kaliteli olmasını istiyorsak farkın da büyük olmasını isteyeceğiz elbette.
Diğer yazılan maddelere birazdan örnek soru aracılığıyla değineceğim. Hemen buralara tekrar vurgular yapacağız. Ama önce bir örnek gözden geçirelim. Daha sonra geçtiğimiz slaytları yorumlayacağız hep birlikte. Bakın önce bir pratik. Ne diyor? Bize bir tablo verilmiş. Ayırt edicilik indeksi kaçtır diyor. Şimdi ne yapacağım? Ayırt etme dendiğinde aradaki farka bakacaktım. Peki şu bilen grup muydu? Şu da bilmeyen grup muydu? Pekala. O zaman biz ne yapalım? Bilenle bilmeyenin, yani üst grupla alt grubun farkına bakacaksak doğru cevap üzerinden bunları bir çıkartalım. Arkadaşlar 52'den 10'u çıkartalım. Yazalım şuraya da. 52 eksi 10. Bölü, buraya dikkat, tek grup sayısıdır. Niye tek grup dedim? Çünkü üst gruptaki çocuk sayısıyla alt gruptaki toplam çocuk sayısı daima eşittir. Bunu anlattım. Hani %27'lik dilimi üstten, %27'lik dilimi alt gruptan alıyoruz. Dilimlerin oranı aynı olduğu için üst grupla alt grubun öğrenci sayısı her zaman eşittir. Peki o zaman ne oldu bizim paydamız? 100 oldu mu? O zaman sonuca ulaşalım artık. 42 bölü 100, o da eşittir 0 tam %42. Buldunuz mu ayırt edicilik indeksi? Tamam. Şimdi yorumlayacağız. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Ayırt etme demek bilenle bilmeyenin farkı demek. İşte bilenlerin sayısı, işte bilmeyenlerin sayısı. Aradaki farkı aldım ve tek gruba böldüm. Bu kadar. Şimdi o geçtiğimiz slaytlardan hemen bir tanesine bir dönelim. Ayırt edicilik indeksinin formülünü burada yazdım ama bence dediğim gibi kavramların başlıklarından hareketle çok rahat bunu çıkartabilirsiniz. Şimdi burası çok önemli. Bu tabloyu efendim ezberleyeceksiniz. Bu tablo olmadan soru çözemezsiniz. Değerli arkadaşlar, eğer ayırt edicilik indeks değeri -1 ile 0,19 arasında çıkarsa, şöyle yapalım da, 0,19 arasında çıkarsa bu madde atılmalı. Yani kalitesiz bir madde. Bilenle bilmeyene ayırt etmiyor, at çöpe demek istiyor. Eğer 0,20 ile 29 arasında çıkacak olursa o zaman da o madde düzeltilmeye muhtaç. Yani üzerinde çalışılıp düzeltilmesi gereken bir maddedir diyor. 30-39 arasında çıkarsa yani düzeltmeden de kullanabilirsin. İyi madde. İyi madde şu demek. Böyle de kullanabilirsin ama daha da iyi olsun diyorsan üzerinde çalışabilirsin. Bizim istediğimiz işte burası. 0-40 ve 1 arasındaysa daha büyük derken 1'i kastettik. O zaman bu madde çok iyi. Yani mükemmel bir madde. Yani bilenle bilmeyene çok iyi ayırt etmiş. Soru bankasına koy, yıllar boyunca o soruyu kullan demektir bu. O derecede mükemmel soru.
O zaman buradan şu sonucu çıkartalım mı? Bir sorunun kalitesini ayırt edicilik indeks değeri vermektedir. Bu kadar. Bak, güçlük böyle bir bilgiyi vermez ha. Dikkat et buraya. Maddenin güçlüğünün soru kalitesiyle alakası yoktur. Bir soruyu kaliteli hale getiren ekranda gördüğün ayırt edicilik indeksidir. Bilenle bilmeyenin farkı büyükse ayırt edici, bu fark küçüldükçe ayırt edicilik giderek zayıflar ve istediğimiz bir madde halinden iyice uzaklaşır ki bu soruları biz nihai testimizde asla alamayacağız. Pekala arkadaşlar. Şimdi biz biraz önce şöyle yapmıştık. Ayırt edicilik indeksini hesaplamıştık. Hadi bir daha hesaplayalım. 52 eksi 10. Doğru cevap Ceyhan olarak verildiği için. Böyle tek grup. Burada var ya, unutmamanız gereken ayrıntı payda. Tek grup üzerinden işlem yapacaksınız. O da ne yapar? 0,42 yapar. Ezbere bu tabloyu zihnimde biliyorum zaten. Diyorum ki 0,42 şu aralıkta. O zaman bizim maddemiz mükemmel bir maddeymiş. Bilenle bilmeyeni çok iyi ayırt etmiş. Şeyi de bulalım mı? Tekrar olur. Güçlüyü de bulalım. Hadi bu maddenin güçlüğüne de bakalım bir. Maddenin güçlüğü. Kaç tane çocuğumuz var? Hemen geriye dön bak. 200 tane. Peki kaç kişi doğru cevaplamış? 62. Pekala. 2'ye böldüm 31. 2'ye böldüm 100. Şöyle yazalım. 0 tam %31. Görüldüğü gibi 0 %31. Çocukların %31'i doğru yanıtlamış. Geri kalan %69'u yanlış yanıtlamış. Benim sorum zor bir soru. Zor ve mükemmel. Zor dedim güçlükten dolayı. Mükemmel dedim ayırt edicilik indeksinden dolayı. Lütfen zihninizde ayrı ayrı şemalar kurun. Güçlüğün şeması farklı olacak. Ayırt edicilik indeksinin şeması farklı olacak. Tabii ki şemalar arası bağlantı yine kuracaksınız. Ama lütfen her biri zihninizde ayrı bir şema halinde olsun. Güçlük sorunun zorluğu, kolaylığı, orta güçlüklüğü. Yani orta güçlü olup olmaması ile ilgili. Ayırt edicilik indeksi ise maddenin kalitesini veriyor. Atalım mı, atmayalım mı? İyi madde mi, mükemmel mi, düzeltilmeye muhtaç mı? Maddenin kalitesini bize sunan ayırt edicilik indeksidir. Pekala. Şimdi arkadaşlar buradan küçük bir sonuca daha ulaşalım dilerseniz. Bu soruyu çözmeden hemen o bilgiyi vereyim.
Vakti zamanında testin geçerliğinin, şurada yazayım da, testin geçerliği -1 ile +1 arasındadır demiştim. Hatırlıyorsunuz. Bugün ne diyorum? Ayırt edicilik indeksi de -1 ile +1 arasında değer alır. Önceki videoda ne dedim? Güvenirlik 0 ile 1 arasında. Güçlük de 0 ile 1 arasında demiştim. Şimdi toparlıyorum. Güçlük güvenirliğe katkı sağlar. Ayırt edicilik indeksi ise geçerliğe katkı sağlar. Aldıkları sayısal değerler de bu işin ispatıdır. Bunlar tesadüf değil ki. Güçlük güvenirliğe, ayırt edicilik indeksi de geçerliğe katkı sağlar. Bu bilgi de hanede dursun efendim. Hadi bir soru yanıtlayacakmışız. Bir maddenin ayırt edicilik gücünün yüksek olması hangisiyle iyi açıklanır diyor. Şimdi önce soru kökünü bir yorumlayalım seçenekleri okumadan. Ayırt ediciliğin yüksek olması demek bu soru kaliteli. Kaliteli ne demek? Bilenle bilmeyeni ayırt etmiş demek. Bu kadar. Yazdım. Şimdi seçenekleri okuyorum. Soruyu doğru cevaplayan çocukların çoğu testten düşük puan almışlardır. Arkadaşlar, soruyu doğru cevaplayan çocukların çoğu testten düşük puan almış olamaz. Çünkü bu soru bilenler tarafından yanıtlanmış. Senin bilen dediğin çocuk kim? O soruyu cevaplayan değil yahu. Testin tamamından en yüksek puan alan çocuklar. O zaman ayırt ediciliğin yüksek olduğu noktada bu soru bilenlerin çoğu tarafından doğru cevaplanmış ve bu çocuklar testten yüksek puan almıştır. Adana bu haliyle yanlış. Bolu'ya bakalım. Soruya doğru cevap verenlerin sayısı yanlış cevap verenlerin sayısından fazladır. Arkadaşlar bak, enli bir soru. Enli soru ne demek? Doğru cevap birden fazladır ve biz enli arıyoruz. Şimdi Bolu kendi içinde doğru ama yeterince doğru mu değil. Niye olduğunu söyleyeyim ben sana. Şimdi mesela A seçeneğini üst gruptan şöyle yapalım. Şurası alt grup olsun. Tamam mı? Dur şu A'yı buraya alalım. A seçeneği doğru cevap olsun. Şurası 30, şurası da 20 olsun. Tamam mı? Toplamda da 100 öğrenci burada var. 100 de burada var. Hadi çıkartalım. 30'dan 20'yi çıkart. Ayırt ediciliği bulacağız ya. 10 bölü 100 yaptı. 0 tam %10. Ne çıktı? Madde atılmalı çıktı. Peki ayırt ediciliğin yüksek olduğu durumda Bolu yetiyor muymuş? Yetmiyormuş. Daha başka şeyler arıyoruz. Bak olmadı. Farkın büyük olması demiştim. Ama Bolu seçeneği böyle anlatmıyor. C'ye bakalım. Öğrencilerin öğrenme düzeyleri o maddede çok farklıdır. Bununla ilgili bir soru yanıtlayamaz.
Denizli'ye bakalım. Soruyu bilenlerin çoğu doğru. Bilen dediği kim? Üst gruptaki çocuklar. Onların birçoğu doğru, bilmeyenlerin çoğu yanlış yanıtlamıştır. İşte ayırt edicilik indeksinin mantığı budur. Bilenler doğru yanıtlayacak, bilmeyenler yanlış yanıtlayacak. O yüzden de sorumuzun doğru yanıtı Denizli. Edirne'de de bunun tam tersi olduğunu söylediği için eliyoruz efendim. Bak bu kadar. Lütfen bu formatta olalım. Hadi gelsin bir soru daha. Şimdi sağ taraftaki tabloda 5 maddelik testin güçlükleri ve ayırt edicilik indeks değerleri verilmiş ve burada da sorular var. Hadi birlikte bakalım. Şimdi aday sayısı çok, seçim yapılacak kişi az ise hangi soruyu sorayım diyor. Şimdi birinci soruyu bir analiz edelim önce. Efendim, aday sayısı çoksa az kişiyi seçeceksem benim sorum zor olmalı. Ama zor ve kaliteli olacak. Ne demek zor ve kaliteli? Ayırt edici demektir. Yani kaliteye bakmadan iş görmeyeceğim. Şimdi soru zor olmalı ki kısa sürede birçok kişiyi eleyeyim ve en iyi seçeyim. Peki soru zor olacaksa nereye bakacağım öncelikle? PJ'ye. Hadi bakalım. Peki bak tekrar ediyoruz. Sıfıra yaklaştıkça zordu. 1'e yaklaştıkça kolaydı. O zaman ben zoru arıyorsam sıfıra yakın olanı arayacağım. Efendim bakalım. 0.11 çok zor. Bak sıfıra bayağı yakın. 0.14 var. Şimdi baktım. Cevap ya 2'dir ya da 3'tür. 2 çok zor ama 2 atılmalı. Bak buradan bağımsız olmaz dedim. 2'yi zaten kullanamıyorsun. Çünkü ayırt edicilik indeksi atılmalı skalasında yer alıyor. Tabloya gidip bakabilirsin. Peki 3'e bakalım. Yine çok zor. Mükemmel ayırt edici. İşte o yüzden cevap 3 efendim. Bu kadar. Tamam mıyız? Güçlüğe baktım. Önce ama ayırt edicilik indeksten bağımsız değil. Eş zamanlı ona da baktım. Hadi bakalım. Bir dersteki başarılı çocukları belirlemek isteyen bir öğretmen. Sen şimdi dersini anlattın. Anlattığın içeriğe ilişkin kim başarılı, kim başarısız bunları belirlemek istiyorsun. Bak yarıştırmıyorsun, rekabet ettirmiyorsun. Bileni bilmeyeni ayırt edeceksin. Nasıl olmalı soruların biliyor musun? Soru bu kez de orta güçlükte olmalı. Ama orta güçlükte ve yine kaliteli olacak efendim. O zaman orta güçlükte 0.50 mükemmel ayırt edici. O zaman cevap da 4 olur. Bu kadar.
Pekala, testin güvenilirliğine katkı sağlayan en iyi madde sorulmuş. İlginç bir soru. Güvenilirliğe mi katkı sağlayacak? Tamam. Güvenilirliğe katkı sağlayan maddenin güçlüğü orta olmalıydı. Bunu konuştuk. Zor olursa yığılma olur. İstenmez. Kolay olursa o da yığılmayı anlatır, istenmez. Biz orta güçlükte ama ne diyeceğiz? Bak unutmayalım. Orta ve kaliteli. Tamam. Hemen gidiyoruz. Şey gibi düşün ya. Ya sen şimdi bir kahve içerken orta da içsen, sade de içsen, yani şekerli de olsa bir defa kahvenin kaliteli olması lazım. Kahve kahve gibi olacak. Şekerli, şekersiz, orta, o da senin tercihin olacak. Öyle düşün. Hep kalite, hep kalite olmak zorunda. İnsanın da kalitesi çok önemli. İnşallah hep kaliteli insanlarla muhatap olur. Kaliteli insanlarla hayatınızı devam ettirirsiniz. Kalite kaliteyi gerektirecektir ve siz de daha çok üst seviyelere mutlaka zihinsel olarak da yaşamsal olarak da çıkacaksınızdır. O yüzden kaliteyi eksik etmeyelim. O yüzden soru da önemli. Efendim soruyu cevaplamadık, konuşuyoruz. Testin güvenilirliğine katkı sağlayan en iyi madde için orta güçlükte olacak dedik ve kaliteli olacak dedik. Burada işte orta güçlükte ve kaliteli. Yine cevap 3'tü. Bu kadar. Yani çok özür dilerim. 4'tü demek istedim. Çok çok özür dilerim. Sadece teknik bir hata yaptık yazı olarak. 5 maddelik testin aritmetik ortalaması sorulmuş. Hoca bunu çok söyledi. Hatta defterimin şu köşesinde bulut içinde yazılı. Neydi o yazılı bilgi? Madde güçlüklerinin toplamı aritmetik ortalamayı verir. Direkt toplayacaktık, hatırla. 5, 1 daha 6, 4 daha 10, 12 elde var 1, 8, 13, 14, 15, 18, 1.82. Bu bulduğumuz 5 maddelik testin aritmetik ortalamasıdır. Madde güçlüklerini toplayarak bulduk. Peki, şimdi bize neyi soruyor? 5 maddelik testin güçlüğünü soruyor. Bu sefer testin güçlüğünü soruyor. İlginç. Şimdi kaç tane test sorumuz var bizim testimizde? 5. Peki bu 5 maddelik testte grup ne yapmış? Grubun ne yaptığını burası yazıyor işte. 1.82 yapmış. İşte 1.82'yi 5'e böleceksin. Hocam nasıl böleceğiz? Çok kolay. Şunu 20 ile çarp. 100 yapar. Şunu da 20 ile çarp. O da 36 yapar. Yaklaşık 0 tam %36. Testin güçlüğü de buydu işte. Bak bir tane tabloyla görüldüğü gibi daha önceki bilgilerimizi de hatırlaya hatırlaya soruları böylece çözmeye çalıştık efendim.
Efendim bakalım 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 başka neler varmış. Şimdi güçlükle ayırt ediciliği bir kıyaslayıp tekrar yapacakmışız. Güçlük sorunun doğru cevaplama anlamına gelir dedik. Güçlüğü hesaplarken tüm öğrencileri işe katıyoruz dedik. Ve güçlük bize sorunun kalitesini vermiyor. Sorunun kalitesini veren ayırt edicilik indeksiydi. Ayırt edicilik indeksi maddenin kalitesini verir ve bilenle bilmeyeni ayırt eder. Yani ekrandakiler de bu videoda daha önce anlattıklarımın şöyle bir özetiydi. Güçlük bu, ki ayırt edicilik bu. İşte okuduğumuzda tekrarladığımızı siz de net bir şekilde görmüş olacaksınız zaten. Pekala. Hadi yine soru zamanı olsun. Hangi yorum yapılabilir diye sormuşuz. Efendim ne yapalım? Hem de pratik yapalım. Güçlüğü bir bulalım arkadaşlar. Hocam dedi ki güçlüğü bulurken hiç üste alta bakma dedi. Sil dedi bunu. Kaç tane çocuk var? Efendim toplamdaki öğrenci sayımız 200. Peki bu sorunun doğru cevabı Ceyhan mı? Kaç çocuk doğru cevaplamış? 50. O zaman ne yapalım? 200 çocuktan 50 tanesi bu soruyu doğru yanıtlamış. 2'ye bölelim 100, 2'ye bölelim 25. İşte sana 0 tam %25. Ne diyecektik? Çocukların %25'i bu soruyu doğru cevaplamış. Geri kalan %75'i yanlış yanıtlamış. O zaman bu soru nasıl bir soru? Bu soru zor bir soru. Peki haydi bir de ayırt edicilik indeksine bakalım. Artık ayırt edicilik indeksi dediğimizde üstte de altta da malum bakacağız. Neydi ayırt etme? Farktı. Hadi alalım şimdi 36 ile 14'ün farkını. 36'dan 14'ü çıkartırsan 22 bölü tek grup sayısıydı, unutma. O zaman ne yapar? 0 tam %22 yapar. Şuna biz ne dedik? Zor bir soru dedik. Peki 0,22 hatırla skalayı. 0,20 ile eğer 29 arasında çıkarsa hocam düzeltilmeli diye ezberletti bunu. O zaman bu soru düzeltilmeli. Tamam. Soru hakkındaki yorum şu. Bizim sorumuz zor ve düzeltmeye muhtaç bir soru. Çok kaliteli değilmiş çünkü. İşte öyle bir seçenek bulacağız ki Adana'da zaten bunu söylemişiz. İşte bu kadar arkadaşlar. Hadi gelsin bir soru daha. Şimdi çok güzel bir soru bu. Efendim sol tarafta bir tane 4. sınıf öğrencilerine uygulanan fen bilimleri dersiyle ilgili bir soru varmış. Tamam. Bu sorunun bilişsel düzeyi hatırlama, yani bilgi düzeyinde bir soru. Ve bu sorunun güçlüğü 0,16, yani nasıl bir soru? Zor bir soru.
Ayırt edicilik indeksi ise 0,54, yani mükemmel, çok kaliteli, bilenle bilmeyeni ayırt etmiş. Hangisi söylenebilir diyor. Bakıyoruz. Bilenle bilmeyeni ayırt etmede yetersizdir. Hayır, çünkü mükemmel ayırt edici. Geçtik. Öğrencilerin test puanları arttıkça maddeyi doğru cevaplama olasılıkları artmaktadır. Şimdi gelelim bu ayrıntıya. Bakın nasıl yorumlayacağız. Arkadaşlar bu soru mükemmel ayırt edici olduğuna göre bu soruyu bilenler, hatta şöyle bilenlerin çoğu doğru yanıtlamış değil mi? Tamam. Bak, bilenlerin çoğu doğru yanıtlamıştır. Senin bilen dediğin çocuklar kim? Test puanı yüksek olan çocuklar. Yani testin tamamından yüksek puan alan çocuklar. Ben de diyorum ki test puanı yüksek olan çocuk muhtemelen bu soruyu da doğru cevaplamıştır. Zaten bu çocuk birçok soruyu doğru cevaplaya cevaplaya test puanını yukarı çıkartmıştır. O zaman muhtemelen ayırt edicilik indeksi çok büyük olduğuna göre, madde kaliteli olduğuna göre o zaman bu çocukların test puanı arttıkça bu soruyu doğru cevaplama olasılığı da yüksektir. Yani Bolu bu haliyle doğrudur diyeceksiniz. Çok kaliteli bir madde Bolu. Madde kolay bir madde diyor. Hayır, madde zor bir madde. Bunu konuştuk. Testi alan çocukların %84'ü doğru cevaplamıştır. Hayır, %16'sı doğru, %84'ü yanlış cevaplamıştır. Üst düzey bir beceri ölçmektedir. Hayır efendim, bilgi basamağı sorusu üst düzey falan değildi. Burada kıymetli Bolu seçeneğiydi. Çok güzel bir maddeydi. Hadi bakalım gelsin bir soru daha. Şimdi 1-0 kodlarıyla verilmiş matris şeklinde bir tablo var önümüzde. Diyor ki maddenin ayırt edicilik indeks değerinin negatif değer alma durumu söz konusudur diyor. Şimdi bakıyorum üst grup yok. Alt grupta yok. Ben şimdi üst grup alt grup yoksa ayırt ediciliği nasıl hesaplayacağım ki diye düşünürken aslında biz bunu bir kanaat getiririz. Bak nasıl yapacağımızı anlatayım size. Şimdi 10 maddelik testimiz var değil mi? Şimdi dilerseniz hep birlikte bu çocukların testten aldıkları toplam puanları bir belirleyelim. Belirleyelim ki kim yüksek puan almış, kim düşük almış ortaya çıksın. Aylin kaç puan almış efendim? Aylin 9 puan almış. Barkın, bakıyorum. Barkın da gezginci demek bu arada. Çok şeydir, bilinen bir isim değildir. Yani çok sık kullanılmaz.
Efendim bu çocuk da 7 puan almış. Evet. Derin adlı bir çocuk varmış. Umarım yanlış yazmıyorumdur. Çünkü hani ekrana bakıp da yazma hatalı olabiliyor. 6 almış. Ercan efendim. Ercan da 6 almış. Funda diye bir öğrencimiz varmış. 5 almış. Gökhan var. 4 almış. Hülya var. 3 almış. Ilgaz var. 1 almış. Jale var. 1 almış. Tamam. Şimdi sen çocuklarına 10 maddelik bir test yaptın değil mi? Bu 10 maddelik testten kimler için bilen çocuktur yorumunu yaparsın. Ben diyorum ki ben şu 9, 8 ve 7 alan çocuklara üst grup derdim. Çünkü çocuklar soruların çoğunu doğru cevaplamıştır. Şu öğrencilere de 1, 1, 3 hatta 4 alan öğrenci de olabilir. 4'ü hariç de bırakabilirim. Çok önemli değil. Bunlara da alt grup derdim. Çünkü testin tamamında düşük aldıkları için. Bana ne diyor? Ayırt edicilik indeks değerinin negatif değer alması söz konusudur. Bak şimdi. Ayırt ediciliğin negatif olması için, yani kötü ayırt edici, kalitesiz olması için ne olması lazım biliyor musun? Alt grup doğru yapacak, üst grup yanlış yapacak. İşte o zaman madde kalitesiz ve negatif ayırt edici halini alır. Hadi şimdi gidelim şu sınavdan 1, 1, 3 alan çocukların doğru yaptığı, 9, 8, 7 alanların çoğunun da yanlış yaptığı maddeyi bulalım. Bakalım nerede varmış o madde. Ben buldum. Cevap 2. Cevap neden 2? Hemen söyleyeyim. Bak şimdi. Şu bir alan çocuk var ya, ikinci soruyu doğru yapmış. Diğer bir alanda ikinci soruyu doğru yapmış. 3 alanda bu soruyu doğru cevaplamış. Ama bak 9, 8, 7 bu puan alan çocuklardan sadece bir tanesi soruyu doğru cevaplamış. Diğerleri yanlış. Oysa ki bilmeyenlerin hepsi yanıtlamış. İşte o yüzden cevap 2 idi. Bunu anlatmak istemiştim. Umarım anlatabilmişimdir değerli arkadaşlar. Şimdi hadi size bir soru. Bunu da lütfen videonun altında yorum olarak yazmanızı rica edeceğim. Şöyle sorsaydım. Testin güvenilirliğine katkı sağlayan en iyi madde hangisidir? Testin güvenilirliğine katkı sağlayan en iyi madde veya maddeler. 10 tane seçeneğiniz var çünkü. Madde veya maddeler hangisidir? Güvenilirliğe katkı sağlayacak maddeyi de siz bulun, yorumları altına da yazmayı ihmal etmeyin.
Ve son olarak bir soruya daha bakalım. Yukarıdaki testler arasında testten çıkartılması gereken maddenin olduğu test hangisidir diyor. Vallahi şu işte. Çünkü bu atılmalı. Çünkü biz şunu biliyoruz. İyi, mükemmel, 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 iyi. Tek tek bunları söylemeyeyim. Biz şeyi biliyoruz. -1 ile 0,19 arasında çıkarsa atılmalı. 0,1 ne demek? 0,1 demek 0,10 demek. O zaman 4 numaralı madde 5. testten çıkartılmalıdır. Ben size testi sorduğum için cevap 5. Dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bak ne soruyorum. Testten çıkartılması gereken maddenin ait olduğu test. Bakın 5. maddenin güçlük, özür dilerim, ayırt edici indeksleri bunlar verilmiş. Atılması gereken de elbette buydu diye yorumlayacağız. Beyler bayanlar, sabrınız için teşekkürler. Bu videoda da sizlerle birlikte ayırt edicilik kavramının ne olduğunu, güçlükle ayırt ediciliğin bir arada nasıl değerlendireceğini anlatmaya çalıştım. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Lütfen bir önceki slaytta sorduğum sorunun cevabını da yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyin. Beğenilerinizi de like'larınızı da ihmal etmeyin. Aboneliklerinizi yapın. Daha sonrasında aboneliklerimizin sizlere avantaj sağlayacağı gerçeğini de hatırlardan çıkartmayın. Bize de desteklerinizi hiçbir zaman esirgemeyiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hepinize iyi çalışmalar diyorum efendim. Hoşça kalınız.